Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair başlıkları değerlendireceğiz. Kira fiyatları ve ev fiyatlarındaki artışlar nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hazırlanan İlk Evim İlk İş Yerim isimli projenin detayları açıklandı. Bizler de bu konuda size bilgi vereceğiz. Tabii Merkez Bankası'ndan tutun da kurlardaki değişikliğe kadar bazı detaylar da var programımızda ama hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş bizlerle. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Evet, proje az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklandı. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi diye bahsediliyor efendim. Detaylar da geldi. Bu detayları sizden dinleyeceğiz ama e, tabii ki de bazı başvuru şartları bulunuyor. Mesela e, projeden ev almak isteyenlerin proje il sınırları içerisinde en az bir yıl ikamet etmesi ya da üstünde bir ev bulunmaması gibi birçok da detay var. Sizden dinleyelim.
Şimdi diğer e, bir e, gene kısıt baktığımızda geliri İstanbul'da on sekiz bin lira olacak, onun altında olacak ya da diğer kentlerde on altı bin lira olacak ve işte iki yüz elli bin tane konut ve iki yüz elli bin tane arsa üzerinde şey ve on bin de iki yüz elli bin konut, iki yüz elli bin konut arsası.
Hı hı.
Yani burada bunun gördüğüm kadarıyla üç ayağı var. Bir, konut yapacak e, devlet. İkincisi altyapısını hazırlayacak, arsa verecek, vatandaş yapacak. Üçüncüsü de iş yerleri yapacak. Yani gene KOBİ'lere yönelik ya da küçük orta boy e, insanlara yönelik olarak yapacak. Orada e, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemediği ama e, yakında ve bu paketin belki de içinde olan bir başka bir şey daha var. Bir de Türkiye'de e, bu konut furyası içerisinde müthiş ofisler yapıldı. O ofislerin bir kısmı da şeye çevrilecek, konuta çevrilecek. Yani burada bir baktığınız zaman iyi hazırlanmış bir paket ve baktığınızda hem bu anda konut kiralarını düşürecek hem de ev fiyatlarını biraz düşürecek. Çünkü iki yılda bitirileceği azami olarak öngörülüyor ve vatandaşa bu iki yüz kırk ay içerisinde ve işte altı yüz sekiz bin lira iki artı bir konut altı yüz sekiz bin lira olarak verilecek. Bunu da aylık iki bin iki yüz seksen lira, sekiz yüz elli bin lira üç artı bir bir konut, bu da üç yüz seksen yedi lira olarak, yani vatandaşın rahatlıkla ödeyebileceği olarak düşünülmüş bir konut projesi.
Evet.
Bu konut projesine niye ihtiyaç duyuldu? Yani özünde baktığımızda Kübra Hanım bunu ortaya koymak lazım. Türkiye'de son aylarda giderek, yani biz yedi nokta altı büyüdük ilk altı ayda. Yani son çeyrekte, son ikinci çeyrekte. Ama üçüncü çeyrek verilerine baktığımız zaman üçüncü çeyrek verilerde büyüme hızının dört civarına düşeceği görülüyor. O nedenle yeniden bir konut hamlesi yaparak, çünkü Türkiye bu iktidar döneminde, yani AK Parti iktidarı döneminde konutla büyümüş. Yani konut ve dış finansmana dayalı olarak konut ve ihracat ağırlıklı büyüyen bir ekonomik yapısı var. Şimdi o yapıyı yeniden sarılarak hem vatandaşa şirin gözükmek, yani burada vatandaş konut sahibi olacak, burada bir seçim var. O seçimde gördüğüm kadarıyla o seçime de bir yatırım. Ama en önemlisi ekonomideki çarkların yavaş yavaş durduğunu biz görüyoruz. Nereden görüyoruz? Gene dün açıklanan rakamlara baktığımızda ciro rakamları düşüyor. Perakende satış rakamları düşüyor. İşsizlik makyajla ancak düşürülüyor. Çünkü baktığınız zaman Türkiye'de işsizlik rakamı artıyor.
Hı hı.
Bakın nüfus artmasına rağmen Türkiye'de iş gücü artmıyor, istihdam artmıyor ve buna bağlı olarak da işsizlik düşüyor. Yani buna kimsenin inanacağı söz konusu değil. Yani makyajın olduğu çok açık şekilde görülüyor. E böyle bir ortamda siz ne yapacaksınız? Seçime giderken ekonomi canlı tutmanız gerekiyor. Ekonomi canlı tutmanın yolu da gördüğüm kadarıyla konut. Çünkü konut e, sağ iktidarların başvurduğu, sağ iktidarların e, bir araçsallaştırdığı bir olgudur. Yani inşaatla kalkınma modeli, burada da konut çok önemli bir işlev görür. Ve çünkü diğer tüm sanayi sektörleri bununla beraber işte demirdi, çimentoydu, inşaattı, araziydi, bunların hepsi harekete geçer. Ve bu hareket içerisinde ekonomi de canlanır. Yani canlı bir ekonomiyle seçime gitmek istiyorlar. Burada da gördüğüm kadarıyla halkın ödeyebileceği bir şeyde rakam belirlenerek iyi bir dizayn edilmiş, düşünülmüş bir proje olarak görüyorum. Ve burada da bunun tabii kira fiyatlarına, ev, ev fiyatlarına da yansıması olumlu olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şimdi tabii iki yüz kırk ay vadeyle verilecek evler baktığımızda, yani nereden baksak yirmi yıllık bir borç bu. Yani geçtiğimiz senelerde de imar barışı adı altında aslında hani birçok bu şekilde piyasadan nakit toplandı başvuru ve peşinat adı altında. Vatandaş bir şekilde kamu bankalarına borçlu bırakıldı. Yine aynı şeyleri mi yaşayacağız peki?
E, tabii ki yani vatandaş bunu neyle alacak? Ya kredi çekecek bankadan. Tabii o kredi ayağı da bunun düşünülecek gördüğüm kadarıyla. Bankalarda da düşük faizli mortgage kredileri dediğimiz krediler verilecek. Yani o evleri vatandaş gidecek bankalara ya da yatırım bankalarına ipotek edecek.
Hı hı.
O ipotek karşılığında da evi ev alacak ve kira öder gibi ev sahibi olacak diye bir düşünülen bir proje gördüğüm kadarıyla. Bu, bu tür projeler Türkiye'de başka zamanlarda da Özal döneminde de uygulandı, Demirel döneminde de uygulandı. Demirel'in yani bizim benim hatırladığım dönemlerinde doksan bir sonraki iktidar Tansu Çiller'in işte o iki araba hikayesi odur aslında. Yani baktığınız zaman o dönemde de gene çok ucuz e, kredilerle, maliyeti düşük kredilerle ve ucuz olarak, çünkü bunları ne yapacak? Devlet bir şekilde destekleyecek, sübvanse edecek.
Hı hı.
Ve bunlarla vatandaşa o iki anahtar tarzı, gördüğüm kadarıyla da bu iktidarın arkasında biraz Tansu Çiller var gibi geliyor. Çünkü Tansu Çiller'in politikalarına yakın bir politika bu olarak görüyorum. Yani çünkü devlet eliyle bu neo-Keynesyen politika dediğimiz politikadır. Yani yeni Keynesyen politikaların Türkiye'de bir anlamda uygulanmasına geçildiğini görüyorum. Yani kamu harcama yapacak, kamu eliyle bir kalkınma modeli tarzında bir şey. Yani biz artık baktıkça, çünkü ihracat daralıyor. Yani gelecek aylarda ihracatta önemli sıkıntılar ortaya çıkacak. Ee, buna bağlı olarak başka sanayi daralıyor. E, parakende daralıyor. Ne yapacaksınız? Ekonomiyi yeniden canlı tutacak bir şey gerekiyordu. Bu da inşaat. Ve inşaat için de konut. Konutun iki ayağı var.
Hı hı.
Vatandaşı da ev sahibi yapacak. Bu nedenle olduğunu görüyorum.
Evet, bizler bu sosyal konut projesinde uzun süre tartışacağız. Daha da netleşecektir diye düşünüyorum.
Orada tabii bir şey daha söyleyeyim.
Ee, buyurun.
Orada bir de tabii patronlara kıyak geçilen bir şey var. E, patronlar ne yapacak? E, ofis olarak yapıp da satamadığı konutları e, yeniden inşaata tabi tutarak vatandaşa bunları da satacak ve böylece inşaat firmalarının, o büyük inşaat firmalarının, e, sıkıntıya düşmüş inşaat firmalarında bir anlamda yeniden devlet eliyle kurtarmayı da biz göreceğiz burada.
Hı hı. Peki. Şimdi dönelim Merkez Bankası çok önemli veriler yayınlandı. Bunlardan bir tanesi Temmuz ayına ilişkin ödemeler dengesi verileriydi. Cari işlemler dengesi Temmuz ayında dört milyar dolar açık vermiş durumda. on iki aylık açık otuz altı nokta altı milyar dolara çıktı ve ayrıca Temmuz ayında da beş nokta beş milyar dolar kaynağı belirsiz para girişi gözüküyor efendim. Öncelikle bu kaynağı belirsiz para girişiyle başlayalım. Ee, Bunlar aslında döviz kurtarıcısı olarak mı gözüküyor yoksa ilerisi için de bir tehlike arz ediyor mu? Çünkü Merkez Bankası'ndan biz bunları çok sık duyuyoruz.
Baktığınız zaman yani Türkiye, ben e, zaten bir yıldır bunu söylüyorum. Yani Türkiye'nin cari işlemleri e, finanse edecek, yani finansman kalitesi düşüyor diyorduk. İşte tam da burası. Yani finansman kalitesinin, iyi bir finansman kalitesi nedir diye baktığımızda Kübra Hanım şunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani doğrudan yabancı sermaye gelecek bu ülke. Doğrudan yabancı sermaye ne kadar gelmiş diye baktığımızda doğrudan yabancı sermaye iki milyar üç milyar yüz doksan yedi milyon gelmiş. Yani yedi ayda gelen doğrudan yabancı sermaye üç milyar yüz doksan yedi milyon. Buna karşılık on iki milyar altmış altı milyon dolar portföy yatırım çıkmış. Yani ağırlıklı olarak borsa çıkmış. on üç milyar üç yüz milyon da özel bankalar ve kurumlar dışarıdan borç bulmuş. Ve biz hep turizm gelirlerine bel bağlıyorduk. Gene baktığımızda turizm gelirleri beklentinin altına düşmüş görünüyor. Çünkü ilk yedi ayda turizm geliri on dört milyar dört yüz milyon dolar katkı yapmış. Buna karşın taşımacılıkta dokuz milyar dolar katkı yapmış. bir milyar üç yüz küsür milyar dolar biz fikri mülkiyet hakkı dediğimiz hakkı demişiz. O da hizmetler ve bizim şey açığımızda elli milyar üç yüz altmış yedi milyar dolar da şey vermişiz. Dış ticaret açığı vermişiz. Mal alım satımında. Şimdi Ağustos rakamlarını biz e, biliyoruz. Yani Ağustos rakamlarını açıkladı Ticaret Bakanlığı. Orada da bizim on bir milyar dolar daha bir şeyimiz görünüyor. Yani bizim on bir milyar dolar ihracat ithalat arasındaki fark on bir milyar doların üzerinde. Bu şu demek, bu otuz altı milyar altı yüz yetmiş iki milyon dolar cari açığın Ağustos ayında daha da yukarıya çıkacağı görünüyor. Biz bunu neyle finanse ediyoruz? Baktığımız zaman biraz önce söyledim. Yani finans hesabı dört milyar para, dört milyar dört yüz otuz bir milyon dolar para girmiş. Bunun da şeyi borçlanmışız. Yani ve portföy yatırım bile, yani bizim hem portföy yatırımımız gitmiş hem de doğrudan yatırım bir şey gelmemiş. Ne gelmiş? yirmi dört milyar dört yüz üç yüz kırk yedi milyar dolar net hata noksan. Yani bu daha çok yani dışa kaynağı belli olmayan paradır ve bu para ya Türkiye'de şirketler bunu devletten beslenen şirketler bunu vergiden kaçırır, devlet ihalelerinden beslenir ya da devleti soyma mekanizmaları sonucunda ortaya çıkan parayı offshore hesaplarla yurt dışına çıkarır. Bunlar daha sonra yurt dışına gelir ya da bavullarla Türkiye'ye para gelir. Gördüğüm kadarıyla her ikisi de var burada. Yani hem e, Şirketlerin burada, şirketlerin ve kişilerin, devletin kaynaklarından, ihaleden, şuradan buradan elde edip yurt dışına çıkardığı paraların bir şekilde Türkiye'ye girişi var. Onun ötesinde gördüğüm kadarıyla bir de bavullarla ya da işte büyük yatlarla Türkiye'ye gelen para var. Bunların sürekli olması gerekir ki anlamlı olsun. Sürekli olmasa biz buna güvenerek, yani net hata noksana güvenerek şey yapalım.
Hı hı.
Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin trilyonlarca dolardır e, ödemeler bilançosu verisi, elli milyon dolardır net hata noksanı. Çünkü sayım tesettür fazlası dediğimiz şeydir aslında. Bizde bu milyar dolarlardır. Bu ortalamada on milyar dolar civarında bir şeydir. Türkiye'nin ortalamasına bakarsanız Türkiye her yıl kaynağı belli olmayan bir on milyar dolar bir para girer. Bunun da ağırlıklı olarak şeyi Türkiye'de Türkiye'deki paranın Türkiye'de ya vergi kaçırmak için ya devleti işte devlet ihalelerinden şuradan buradan elde edilen paranın offshore hesaplarla yurt dışına çıkarılması, şirketlerin ihtiyaç duyduğunda da Türkiye'ye yeniden sokulmasıdır. Burada fazlalık on dört milyar dolar, on beş milyar dolar bir para. Bu nereden gelmiş? Bu ağırlıklı olarak gördüğüm kadarıyla yani işte o dostlarımız dediği Sayın Cumhurbaşkanı'nın dostları ülkelerden gelmiş.
Hı hı.
O ülkelerde de baktığımızda ya Rusya ya da Körfez ülkeleri. Yani bunların ne kadar daha geleceği ve bunu bu giden cari açığı siz finanse edeceksiniz. Bakın cari açığının zaten işte kırk iki buçuk milyar dolar öngörülmüştü. Bunun çok fazla olacağı ve o bizim orta vadeli program dediğimiz programın çöpe gideceği çok açık şekilde ortada ve bununla kurlar üzerinde baskıyı nasıl yapacaksınız? Yani o, bunun bu açının devam etmesi Kübra Hanım şunu ortaya çıkarıyor. Kurlar üzerinde müthiş bir baskı oluşacak. Bu baskıyı nasıl gidereceksiniz? Son dönemde şöyle bir şey oluşuyor. Efendim büyük paralar gelecek Körfez'den şuradan buradan ve bununla işte doları düşürecekler. Bugün Fatih Altaylı da yazmış. Yani işte birisi geliyor onun kulağına söylüyor falan. Bu şu anlama geliyor. Yani Türk halkına korku salarak bakın bir on Aralık'ta biz bunu yaptık. Yeniden yapabiliriz korkusu salarak vatandaşın en azından dövize yönelmesini engelleyen şeylerle kuru tutmaya çalışıyorlar. Ama bu ekonomik tabloya baktığınız zaman gördüğümüz şu bizim. Bunu çok fazla da sürdürme şansları yok. O zaman ne olacak? Kur mutlaka artmaya devam edecek ki bir başka bir şey daha var. Yani dolar bakın işte bugün enflasyon verisi on beş otuzda açıklanacak. Gördüğüm kadarıyla orada da enflasyon işte sekiz buçuğun biraz altına düşecek ve beklentilerde biraz iyileşme var. Bunu orada Joseph Stiglitz gibi ünlü iktisatçılar işte Merkez F E D biraz faiz artırımlarına ara versin şey var. Çünkü Kasım'da demokratların seçim kazanması gerekiyor mevcut düzeni devam ettirmesi için.
Evet.
O nedenle işsizliği azaltacak politikalara yönelmesi. Ama Merkez Bankası F E D bundan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Gene faiz artışlarına devam edecek. Faiz artışlarına devam etmesi demek de ne demek? Türkiye ve benzeri ülkelerin daha fazla sıkıntı yaşaması demek. Biz bu sıkıntıyı giderek ağır bir şekilde yaşayacağız. Bunları palyatif önlemlerle onarma, düzeltme şansımız yok. Bunları bütün verilerde de görüyoruz. Yani işte paralar giriyor deniyor. yüz on bir milyar dolar civarında bir brüt rezervimiz var. Orada da önemli bir şey olmuş. Geçen hafta söylediğimiz, sizin bana sorduğunuz bir soru vardı altınla ilgili. Evet, Merkez Bankası yaklaşık iki milyar dolara yakın bir altın satışı gerçekleştirmiş, dövize dönmüş. Niye?
Evet.
Dövizle piyasaya müdahale etmesi için. Piyasaya müdahale ederek gidebileceğini çok fazla bir yer yok. Çünkü elinizde çok fazla onu kullanacak kaynak olmadığı çok açık şekilde de görülüyor.
Hı hı. Şimdi değinmişken de soralım. Aslında yirmi bir Eylül'de F E D'den e, tam yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırımı bekleniyor. Ama Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi on beş otuzda gelecek veri eğer beklenilenden düşük gelirse elli baz puanlık bir arttırım bekleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben e, yani dört buçuğa doğru gideceğini bunu başından beri söylüyorum. E, enflasyon düşse de bunu e, şöyle F E D yorumlayacak diye düşünüyorum. Benim faiz artırımlarım sonucunda bu düştü. E, çünkü orada işte bu küresel tedarik zincirlerinde bozulmanın falan devam ediyor. Yani bunlara baktığınızda e, dünyadaki yapı arz tarafı devam eden bir şeyde siz enflasyonu düşürmek için para politikasına aracı olan faiz oranına ihtiyaç duyuyorsunuz.
Hı hı.
Bunu artıracak ve gördüğüm kadarıyla Avrupa Merkez Bankası da gelecek faiz artırımında gene yetmiş beş baz puanlık bir artışa gidecek. Ve çünkü gitmediği zaman Euro değer kaybediyor. Euro'nun değer kaybetmesi e, Almanya'ya gibi Avrupa ülkelerine biz enflasyon ithal eder konuma geliyor Avrupa. Onun için bu faiz artırımları devam edecek diye düşünüyorum ve benim öngörüm yirmi birinde enflasyondan bağımsız olarak yetmiş beş baz puan olacağını düşünüyorum.
Peki, şimdi dönelim tekrar içeriye. TÜİK'ten işsizlik rakamları geldi ama birçok tartışmaya da sahne oldu işsizlik rakamları. Temmuz'da iki bin yirmi birden Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar işsizliğin yüzde on bir nokta beşten on nokta bire düştüğü söyleniyor. Yani işsizliğin azaldığını söylüyor bize TÜİK efendim ama e, İşkur kayıtlarına göre de kayıtlı işsiz sayısı beş yüz kırk iki bin artmış durumda. Bizim ekonomimiz zaten hep bu şekilde çelişkilerle dolu. Siz nasıl yorumlayacaksınız bu rakamları?
Kübra Hanım, verilerle oynayarak, makyaj yaparak nereye gidiyorsunuz? İşkur'la sizin İşkur'da başvurularla sizin rakamlarınız tutmuyor. Hiçbir şeyiniz tutmuyor. Bakın Enflasyonu da yanlış hesaplıyoruz.
Hı hı.
Enflasyonu yanlış hesapladığımız için bizim büyüme rakamımız da yanlış çıkıyor. Her şeyimiz yanlış çıkıyor. Aynı şeyi istihdam verilerinde de yapıyoruz. Bakın burada istihdam verileri ortada ve bunun, bunun makyaj olduğu çok görülüyor. Yani sizin on beş ve yukarı nüfusunuz altmış dört altı yüz otuz dokuz milyondan altmış dört bin milyon altı yüz otuz dokuz binden altmış dört bin yedi yüz on dört bine çıkıyor. Ve sizin bu nereye, bu nüfus nereye gidiyor? Gidiyor. İş gücüne gidecek. Nereye gidecek? Yani çünkü on beş yaşın üstünde zaten. Yani e, git ama bizim iş gücümüz otuz dört milyon üç yüz on dört binden otuz dört bin elli ikiye düşüyor. Ya bu olacak iş değil. Ve buna bağlı olarak iş gücümüz, istihdamımız da düşüyor. İstihdam da otuz milyon yedi yüz elli altı binden otuz bin altı yüz sekiz bine düşüyor ve böylece biz işsizliği azaltmış olduk. İşsizliği rakamlarla azaltabilirsiniz ama vatandaş hep şunu söylüyor. Yani siz enflasyonu da kafanıza göre rakamlarla oynayarak azaltabilirsiniz, işsizliği de azaltabilirsiniz ama bunlar halk yaşıyor. Halkın yaşadığı bir şeyi siz e, o gerçeği göz ardı ederek, yanılsatarak, vatandaşı yanılsatarak, post-truth denilen bir şey var. Yani e, biz yalanı ne kadar söylersek o yalan gerçekmiş gibi algılanır. Bunlardan Türk toplumunun, bizi yönetenlerin vazgeçmesi ve bize gerçek verileri açıklaması gerekiyor. Yani hele hele bir de Temmuz ayı, bu gördüğüm Temmuz'un verileri. Temmuz ayında inşaat yükselir, tarım yükselir, her şey yükselirken siz gerçekte işsizliği, işsizlik ortaya çıkıyorsa ki bu rakamları zaten şeylerde ortaya çıkıyor. Yani O E C D'nin haftalık büyüme rakamları var. O E C D'nin haftalık büyüme rakamlarına baktığınızda rakamların giderek Türkiye'nin işte o on altıdan yüzde on altı, örneğin beşinci ayın birinde bir beş haftasında yüzde on altı büyümüş. on altı nokta bir büyümüş Türkiye ekonomisi. Ama son üç Eylül, yirmi sekiz Ağustos üç Eylül'de O E C D'nin rakamına göre Türkiye ekonomisi üç nokta sekiz büyümüş. Yani bakın söylediğime doğru gidiyor.
Hı hı. Evet.
Eylül ayında hem enflasyonu artacak Türkiye'de. Bakın Eylül ayı gelecek ay neyle kamufle ederseniz edin Türkiye'de hem fiyat enflasyon artacak hem işsizlik rakamları artacaktır. Bunun kaçınılmaz. Buradan ben O E C D'nin rakamlarının onunu görüyorum zaten. Yani onlara baktığınız zaman çünkü onlar makineyle bir sürü veri kullanarak büyüme rakamı çıkarıyorlar. O rakamı düşen bir büyüme, istihdamın artması söz konusu değil ki. Artı enflasyon artacak. Bugün okul e, Açıldı, okullar açıldı. Oradaki kırtasiye şeylerine bakınca geçen yıl kırk küsür liraya aldığınız kağıdı, A dört kağıdı yüz bir lira, yüz iki liraya alıyorsunuz. Nereden bakarsanız bakın, Türkiye'de enflasyonun yüzde yüzün üzerinde TÜFE'de olduğu açıkça ortaya çıkıyor. Bunu siz rakamlarla düşürseniz ne olacak? Yani o nedenle bu rakamların e, gene enflasyonda olduğu gibi kamufle edilmiş, e, TÜİK tarafından e, Sayın Cumhurbaşkanı'na şirin görünmek ve için işte seçime giden bir ekonomide işsizliği azaltıyoruz imajı, o post-truth'u yaratabilmek için yapılmış bir uygulama diye görüyorum.
Evet. E, şimdi Sayın Bakırtaş, cari açığa tekrar döneceğim. Kapanışa doğru da gidiyoruz ama sizden ben daha önceki programlarımızda dolar konusunda yıl sonu tahminlerinizi almıştım ama bu son gelen cari açık rakamından sonra tahmininizde, yıl sonu dolar tahmininizde bir değişiklik oldu mu?
Ben, e,
Bu ilk sorum. Bir de tabii izleyicilerimiz de çok sık soruyor borsayı. Çünkü borsada hareketli günler yaşıyoruz. Bir borsa yorumu da alacağım. Yabancı girişleri mi var? Neden bu kadar hareketli? Sizden dinleyelim.
ben e, benim gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'de yabancı girişi yok.
Hı hı.
Yabancı kılıklı, biraz önce söylediğim, biraz önce söylediğim o burada parasını işte yasal olmayan yollarla elde etmiş, bunun içerisinde mafya parası da var falan filan. Bunların offshore hesaplarla yurt dışına çıkarılır. Onların bir şekilde bugün borsa Türkiye'de yani bir şey uyduruyorlar, sent bazında düşük diye uydurup oradan şey oluyor. Ben, benim küçük yatırımcıya hep bir şey söylüyorum. Burada bakın borsada şu kadar para kazanıldı falan filan. Geçen Kübra'nın bir rakam yayınladı. Bakın yüzde üç buçuğunu borsanın yüzde üç buçuğu yüzde doksan üç nokta altısını işlemin elinde tutuyor. Yani bu çok garip bir rakam. Bu rakamda küçük yatırımcıya, yani bu işte keriz sallama operasyonları falan filan deniyor bunları. Bunlarla küçük yatırımcının parası gider. Bakın gözlemlediğim kadarıyla hele hele o yani şey altındaki tezgah altı piyasalar falan denilen şeyler var. Onun ötesinde değil. Gene eğer küçük yatırımcı gidecekse ilk otuza gitsin. Çünkü ilk otuzda gene bir şey olmaz. Yani en azından paranız bellidir, gider. Ama onun altında ne olacağı belli değil. Ve bugün borsa ben aynı konut balon, konuttaki olduğu gibi, konut fiyatlarında olduğu gibi borsada da bir balon oluştuğunu düşünüyorum. Ve yabancının falan geldiği yok. Çünkü rakamlara baktığınız zaman Türkiye rakam, Türkiye herhangi bir bakın gelmiyor çıkıyor, yabancı payı düşüyor. Gele gele geçen haftada söyledim.
Televizyonda da arkadaşlar söylüyorlar. yedi yüz elli milyon dolar bir para gelmiş. yedi yüz elli milyon dolarla siz uçamazsınız. Yabancı satarken siz e, yabancı sizden daha akıllı değil, e, daha aptal değil. Bakın biz oyun teorisini bilmiyoruz. Oyun teorisi en azından ka- karşındaki insanın sizin kadar akıllı olduğunuzu düşünmeniz gerekir. Yabancı çıkarken o büyük şirketler çıkarken, hedge fonların sahipleri çıkarken siz borsaya yakın etmenin çok fazla anlamlı olduğunu düşünmüyorum. E, diğerine geldiğiniz zaman şunu söyleyeyim. Cari açığın ben bu noktaya geleceğini tahmin ederek o şeyi yapmıştım. yirmi iki dört lira arasında bir şeye gidecektir.
Hı hı.
Bu andaki tutma, yani tutma operasyonları yapılıyor ama o tutma operasyonlarını ben Kasım'ın Kasım'daki e, Kasım'ın ilk haftalarında eğer Türkiye'de bir seçim meçimi olmazsa e, Kasım'dan sonra doları ve dövizi tutmanın giderek zorlaşacağını düşünüyorum. Çünkü söylentilerle bu ana kadar tutuluyor. O söylentilerin de artık gerçek olmadığı, o post-truth şeylerinde piyasa bunu algılar ve olmayacağını gördüğü için yeniden döviz atakları Türkiye'de başlayacağını çok rahatlıkla düşünüyorum.
Evet, seçime doğru gittiğimiz bir dönemdeyiz. Birçok ekonomist de aslında iktidarın seçime doğru giderken para politikasında çok bir değişiklik yapmayacağını söylüyor. O yüzden vatandaşlarımızı da uyaralım, risk almak için doğru bir dönemde değiliz maalesef.
Değil.
E,
Yani risk, ben vata, yani borsacılar falan bana kızabilir ama ben burada küçük yatırımcıya bir bilim insanı ahlakıyla bunu söylemek zorundayım. Eğer bir borsanız varsa, bu borsanız çok sığsa, yani bütün borsadaki yapılan tüm işlemlerin yüzde doksan üç altısını yüzde üç buçuğu elinde tutuyorsa burada bir tuhaflık vardır. O tuhaflıkta da söylemek gerekir.
hı hı.
Çünkü gördüğüm kadarıyla bu anda o büyük yatırımcılar, büyük para kazananlar borsa üzerinde para kazanıyorlar. Bu da olan yine bizim küçük yatırımcı olacak ve o banka zedeler tarzı, borsa zedeler ortaya çıkacak ve ben o uyarımı yapmak zorundayım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için efendim. Evet, Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş Yeniçağ T V ekranlarından bizlere eşlik etti. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.